Privilege Escalation, yani yetki yükseltme saldırısı. Bir müzeye girdiğini düşün. Sana sadece ziyaretçi kartı verdiler. Koridorlarda gezebilirsin ama odalara giremezsin. Ama sonra bir kapı görüyorsun. Üzerinde "Yetkisiz giriş yasaktır" yazıyor ve kapı hafif aralık. İçeri baktığında görevli odası, bilgisayar açık, erişimler açık ve bir anda tüm müzenin yetkileri elinde. İşte Privilege Escalation tam olarak budur. Ziyaretçi gibi girip sistemdeki açıklıktan faydalanıp yönetici seviyesine yükselmek. Peki nasıl olur? Hatalı izinler. Mesela düşün, bunun gibi kritik bir dosyanın yanlışlıkla herkes yazabilir olarak ayarlanmış olması. Bu ziyaretçinin sergiye eser eklemesine izin vermek gibi. Yanlış yapılandırılmış servisler. Bir servis root olarak çalışıyor ama log dosyası herkese açık. Saldırgan o loga kendi kodunu yazıyor. Servis logu okurken de root olarak o kod çalışıyor. Güncellenmemiş sistemler. Eski bir çekirdek sürümü bilinen bir exploit'e sahip olabilir. Saldırgan internette hazır bulunan kodu çalıştırır ve çat, bir anda root. Root yetkili ama herkesin çalıştırabildiği scriptler. Mesela yedekleme yapan bir script düşün. S U I D bit setlenmiş. İçi kötü yazılmışsa içine komut enjekte etmek seni script çalıştığında root yapar. İşte bu açıkların hepsi seni normal bir kullanıcıyken bir anda sistem sahibi yapabilir. Peki çözüm? Kapılar sıkı sıkı kapatılır, izinler düzenlenir, sistemler güncellenir, gereksiz servisler kapatılır ve her hareket loglarla takip edilir. Yani müzenin anahtarlarını kaybetmek istemiyorsan kapıların gerçekten kilitli olduğundan emin olacaksın. Bu kapıların nasıl açıldığını ve nasıl kapatıldığını merak ediyorsan takip etmeyi unutma.